Gibi bir dolar fiyatında şimdi gördüm. Uğur Gürses'le konuşalım. Ve ben pek anlayamadım. Uğur Gürses eminim bize anlatacaktır. Hoş geldin Uğur Gürses.
Hoş bulduk Yavuz.
Nedir bu birkaç günlük mesela işte Euro yine şey kırdı, rekorlar kırdı. Dolar yine dörtlere doğru gidiyor.
Hı hı.
Bize özgü bir şeyden mi bahsediyoruz yoksa uluslararası bir organizasyonun parçası mı?
<laughs> Geçmişte hatırlarsan hep konuşuyoruz temel yapısal sorunlarımızı, politik sorunlarımızı.
Evet. Hı hı.
Genelde şöyleyiz biz. Meselenin özünden çok sonuçlarıyla ilgileniyoruz. Dolayısıyla kur çıktıktan sonra ne oluyor bu kura diyor. Yani bu sözün meclisten dışarı tabii ki merak edeceğiz hepimiz.
Tabii.
Ama şu var. Mesela Moody's notu düşürdüğü zaman yok yok piyasaya fazla etkisi olmaz diyen analistler, uzmanlar, işte iş çevreleri vardı.
Hı hı.
Şimdi bakıyorum geçmişe dönüp son bir ayda kur neredeyse %4-4,5 civarında bir yükseliş gösterdi.
Değer kazanmış.
Türk lirası değer kaybetti. Bu mesela yüksek bir oran. Enflasyon hedefinin %5 olduğu bir ülkede kur %4,5 gidiyorsa bir ayda o zaman enflasyon hedefinizi zaten hop birden çöpe atmış oluyor. Kaldı ki enflasyonunuz zaten %11-12'lerde.
Yalan oluyor yani değil mi orası? Hı hı.
Dolayısıyla bu tabii bir türeme bir şey yaratıyor, bekleyiş yaratıyor. Enflasyon beklentileri zaten kötüydü. Üstüne üstlük bir cari açık yüksek geldi ki onda da sürpriz yok. 3, Moody's notu düşürdü. Ama bir taraftan işte şey var, yani politik alanda da işte Afrin operasyonu var. Amerika ile bir çekişme var. Ne oldu, ne olacak sorusu var. Bütün bunlar tabii üst üste şey yaptı. Bir de tabii acaba erken seçim olabilir mi soruları yükselmeye başladı. Bunun hangi ortamda olduğunu hatırlatayım bu olanların. Küresel piyasalardaki, küresel ekonomilerdeki, hani biz hep uzunca zamandır anlatıyoruz, dilimize tüy bitti. Bakın işte dışarıda bir sıkılaşma var. Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, Japon Merkez Bankası neredeyse tamamı parasal genişlemeden çıkıp parasal sıkılaşmaya doğru geçiyorlar. Yani o aşamadayız artık. Bir kısmı başladı Fed gibi. Bütün bu ortamda tabii ki bizim gibi gelişen ülkelere gelen sermaye daralıyor zaten. Ama bir de siz zaten yapısal sorunlarınız var ve politik krizler içinde savruluyorsanız o zaman sizi daha çok etkiliyor. Türkiye hani kırılgan beşli de yeri değişmedi diye konuşuyorduk ya.
Evet.
İşte aslında olduğumuz yer öyle. Yani biz daha fazla sarsılıyoruz ama mesela ruble işte seçim var diye bir çalkandı ama bir baktık o ruble aradan sıyrıldı gitti. Yani Türk lirası yine değer kaybetmeye devam ediyor. Dolayısıyla şeyimiz bu. Hani Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Sözünde olduğu gibi.
Şimdi kimin?
Aynı yerde dolaşıp duruyoruz. İşte faizi düşürmeye kalkıyoruz bu ortamda. Politik olarak işte Ankara'dan masa başında. Ne oluyor? Bir ay öncesine göre tahvil faizleri neredeyse bir puana yakın arttı. Kim bundan hasar gördü? Bir en başta hazine ve kurumlar, borçlanan kurumlar. Şimdi Merkez Bankası'nın tekrar şey gündeme gelecek. Kur arttığı için buradan enflasyona yansıma olacak yine. Çünkü kimse bu maliyetleri üstüne almak istemez. İthal edenler, üretenler. İster istemez tekrar enflasyon beklentileri bozulacak ve Merkez Bankası bir şekilde faizleri tekrar tekrar artırmak zorunda kalacak.
Ki enflasyon Merkez Bankası'nın asıl görevi değil mi?
İşte hani diyoruz ya, evet, evet.
Enflasyonu kontrol altında tutmak.
Hani diyoruz ya, sorumluluklarımızı yerine getirmekten kaçınabiliriz ama bu kaçınmanın sonuçlarından kaçınamayız.
Evet.
Tam böyle başımıza gelen şey bu. Hani yokmuş gibi davranıyoruz ama şunu hatırlatmak lazım. Artık Türkiye eski konjonktürde değil. Yani bol para geliyordu. Siyasetçiler her türlü hatayı yapabiliyorlardı. Hani çözüm, ekonomik sorunlara çözüm aramaktan, reformları yapmaktan uzak durabiliyorlardı. Öyle bir lüks sağlamıştı çünkü. Bol para geliyordu çünkü. Artık o konjonktür bitti. Yani dolayısıyla en küçük bir dışarıda rüzgar estiğinde hepimiz nezle oluyoruz, grip oluyoruz.
Bir de ekonomi ısındı tespiti var. Şimdi kimden okuduğumu hatırlamıyorum ama çok da paylaşıldı o yazı. Ben de okudum.
Hı.
Ekonomi ısındı. Geçmişte de ısınmıştı. Bu AK Parti hükümeti en son onu bir kontrol altında soğuttu. Ama her zaman kontrol edilemez. O soğuma başka canlar da yakabilir diye. Öyle bir kötümser bir beklentinin de oluştuğunu görüyorum. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Şöyle, biz genelde ekonomide bir sorun varsa, mesela ısınma varsa bu genellikle şöyle soğutuluyor. İşte kur yükseliyor, faiz yükseliyor, o zaten otomatik stabilizatör gibi yavaşlatıyor ekonomiyi.
Kendisi. Hı hı.
Biz hiçbir zaman için bir dakika ya burada bir sorun var, biz buna bir önlem alalım diye bir adım atmışlığımız yok. Ancak yani yumurta kapıya geldikten sonra o zaman çok geç oluyor. Ama şunu unutmamak lazım. Hiçbir şey yokmuş gibi kredi büyümesi sağlarsanız ekonomide, işte geçen sene hızlı bir şekilde arttı. Hani denildi ki işte krize girecektik ve onun için biz kredi garanti fonuyla şuradan buradan kredi artışı sağlamak zorundaydık. Ama bunu da getirdiği de cari açık sorunu var. Cari açık arttığı zaman bunu finanse etmeniz lazım. Bunu neyle finanse edeceksiniz? Doğrudan yatırım gelmiyorsa, uzun vadeli fonlar gelmiyorsa bu sefer portföy yatırımı, kısa vadeli sıcak para.
Borçlanacaksın.
Sıcak para da keyif istediği zaman geliyor, keyif istediği zaman gidiyor. Mesela en ufak bir şeyde bir dakika tamam diyor. İşte geçen son 3-4 haftada olan şey büyük Amerikan fonları portföylerini satıp çıktılar. Tahvil portföylerini satıp çıktılar. Bir ay öncesine göre baktığımız zaman dolar kuru 20 kuruş yukarıda. Yani şu oluyor. Türk lirasının değer kazanması çok zaman alıyor ama değer kaybetmesi çok kısa sürede oluyor artık.
Peki Amerika'dan bir kötü beklenti var mı Uğur? O da çünkü çok konuşuluyor. Bu Zarrab davası 12'sinde karar açıklanacak Mehmet Hakan Atilla ile ilgili.
Hı hı.
Devamında bir ceza tartışması da devam ediyor çünkü.
Şimdi tabii şey var, Zarrab davası demokrasinin kılıcı gibi sallanıyor.
Hı hı.
Oradan gelecek hani suçlu bulundu ama ceza ne kadar süreli olacak? Ayrıca Amerikan hazinesinin yine bağlantılı bir şekilde, bu davayla bağlantılı bir şekilde Halkbank'a bir ceza kesmesi söz konusu.
Hı hı.
Bu konuda bir açık kapı duruyor orada.
Hı hı.
Ama tabii şu da var, unutmayalım. Tillerson ayrıldıktan sonra gelen şahin bir ekip var Amerikan Dışişleri tarafına. Bunun da tabii işleri kolaylaştırmayacağı, tam tersine bizi yokuşa süreceği çok açık. Yani bu olasılıkları güçlendiriyor. Yani ceza ve cezanın boyutunu güçlendiriyor. O yüzden de sanırım işte biraz da hani uluslararası konjonktürün de etkisiyle işte parasal sıkılaşma falan ister istemez herhalde portföy getirenler, o sıcak paracılar ufak ufak çıkmaya başladılar son bir 3-4 haftadır.
3-4 haftadır. Şimdi faizlere de baktığımızda çok ciddi faizler var. Konut kredisi faizinin 1.23, 1.25'leri bulduğu bir dönem.
Hı hı. Evet.
Herhalde bankaların elinde de mi para yok? Onun için değil mi bu faiz? Para değerli yani.
Tabii şöyle, bankalar kredi verip geçen sene aşırı bir şekilde kredi verdikleri için ve bu krediyi TL olarak veriyorlar ve TL mevduat artışı sağlayamadıkları için ister istemez dövizle bunu ikame ettiler. TL mevduat artışı ne yazık ki istenen şeyde değil, hızda ve miktarda değil. Öyle olunca da tabii TL faizleri üzerine acayip bir baskı oluşuyor. Üçüncüsü de tabii bu sıcak para hareketlerinden dolayı döviz hareketi de döviz akışları da azaldığı zaman bu ikinci bir baskı unsuru oluyor Türk lirası üzerine, Türk lirası faizleri üzerine. İşte geldiğimiz yer orası. Yani %18-19'lara gelmiş bir faizler var. Ticari kredi faizleri. İşte konut kredileri de aşağı yukarı orada.
Orada 1.23 aylık ne demek?
Ve
İhtiyaç kredisi daha bundan 3 ay önce 1.10'lar civarındaydı yanılmıyorsam.
hı.
Karımın bir ihtiyacı olmuştu. Oradan <laughs> biliyorum yani. Şimdi konut kredisi 1.23 dedi bir arkadaşım, çok şaşırdım. Yani bu birin altındaydı değil mi? Bu bir de konut sektörünü de feci etkiliyor.
Tabii birbirine yakındı yani 1.05'lerde falandı.
Hı hı.
İşte, aslında kredi garanti fonuyla geçen sene verilen işte Mart'tan itibaren artan o kredilerin faizleri de aşağı yukarı o civarlarda başlamıştı diye hatırlıyorum ben de, hani 1.05, 1.10'lar civarıydı diye hatırlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Civarından.
Ve bu sene geçen seneye göre oldukça yukarıdayız. Yani bir de kaynak gelmediği zaman bunun bedeli faizin artması oluyor. Çok açık yani arz talep meselesi. Ne kadar fon var, ne kadar fon talebi var.
Aslında ne yanıt alacağımı biliyorum ama bundan <laughs> dönmek için ne yapmak lazım sorusuna senin ne yanıt verdiğini biliyorum ama yine bir kez daha soruyorum.
Sorun şurada, iki sorun var. Dış dünya değişiyor. Buna karşı bir şey yapmanız lazım. Bu içeride yani bir şey yapmamız lazım. Bunları yaparken de kurum ve kuralların işletilmesi lazım. İşte Merkez Bankası kendi başına karar alabilmeli mesela. Zannediliyor ki Merkez Bankası faizi artırırsa her yer yangın yerine döner. Tam tersine Merkez Bankası'nın işini yaptığını düşünen oyuncular Türkiye'ye para getirirler. Tamam, enflasyonla kararlı mücadele edecekler. O zaman uzun vadeli faizler düşecek beklentisine girerler. Bu yalnız biz tabii dünyayı yeniden yeniden keşfediyoruz. Bir kere kurumlar ve kurallar çalışmalı ki ekonomiye olan güven artsın. Dışarıdan bakış anlamında da söylüyorum. Bunun tek yolu var. Türkiye'nin normalleşmesi, yani siyaseten normalleşmesi, o halin kalkması, demokratik değerlere dönülmesi ve hukukun üstünlüğünün sağlanması.
Ah. Evet, buydu işte.
Bu işi daha normalize edecektir ve görecektir ki o zaman Türkiye sermaye akışı tekrar artacaktır.
Evet, sık sık bunu söylüyoruz ama buna verilen başka yanıtlar da var. Ve bunu söylemeye de devam ediyorsun. Yani bunu her seferinde sorduğumda o hal kalkıp normalleşme en kritik nokta.
Evet.
Yani yapılacak en hızlı ve en sonuç alıcı işlem diyorsun. Bunun ekonomiye de çok ciddi etkisi olacağını anında söylüyorsun.
Evet. Yani şu var, bu aslında yapmamız şeylerin başına gelenlerin en başına geliyor ve biz bundan kaçındıkça bunun sonuçlarından kaçamıyoruz. Yani bunu kabul etmemiz lazım, gerçekçi olmamız lazım.
Evet, gerçekçi olur.
Dolayısıyla doğru teşhis, doğru çözüm ve doğru sonuç almak gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Uğur Gürses katıldığın için. Bir saniye, bu duruma diyor neden devalüasyon demiyoruz diyor bizi izleyenlerden Celal Karacan.
Ben teşekkür ederim, yayınlar dilerim.
Önümüzde geçtiğimiz krizlerden daha büyük bir kriz bekliyor musunuz diye de sormuş ama.
Aslında devalüasyon hep şöyle anlamda kullanılıyordu. Bir siyasi otorite ya da Merkez Bankası'nın bilinçli olarak Türk lirasına değer kaybettirmesi diye bilindiği için öyle bir şey var, anlayış var.
Hı hı.
Devalüasyon dediğiniz zaman bilerek, iradeyle yapılmış bir hareket olduğu için, ama bu piyasa koşullarında oluştuğu için buna devalüasyon demiyoruz. TL değer kaybetti diyoruz.
Evet, o 2000'lerde bir Kemal Derviş döneminde sağlam bir devalüasyon yapılmıştı hatırlıyorum. Kur serbest bırakılarak değil mi?
Evet, sabit kur rejiminden çıktığımız için ama o dönemde.
Çıktığımız zaman. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Uğur, katıldığın için, değerlendirmelerin için eksik olma.
Rica ederim. İyi akşamlar dilerim.
Hürriyet Gazetesi ekonomi yazarı Uğur Gürses'le